Tartma problemleri iki. Aylin'in kütlesi otuz beş kilogramdır. Berke'nin kütlesi Aylin'in kütlesinden dört kilogram sekiz yüz gram az olduğuna göre ikisinin kütleleri toplamı ne kadardır? Soruyu anlayalım. Aylin'in kütlesi otuz beş kilogram. Berke'nin kütlesi ise Aylin'in kütlesinden dört kilogram sekiz yüz gram az. Bu duruma göre Aylin'in kütlesini grama çeviririz. otuz beş bin gram. Berke'nin kütlesi ondan dört bin sekiz yüz gram az olduğu için çıkarırız. Berke'nin kütlesini bulduk. otuz bin iki yüz gram. Bizden ikisinin kütlelerinin toplamını istediği için Aylin'in kütlesi olan otuz beş bin ile Berke'nin kütlesi olan otuz bin iki yüzü toplarız. İkisinin kütleleri toplamı altmış beş bin iki yüz gramdır. Bir diğer sorumuz, brüt kütlesi dört kilogram gelen bir kutu bisküvinin darası yüz yetmiş beş gram olduğuna göre bisküvinin net kütlesi kaç gramdır? Şimdi brüt kütle, dara, net kütle üç ayrı terimimiz var. Bunları öğrenmiştik. Brüt kütle, dara ve net kütlenin toplamıydı. bir kilogramın bin gram olduğunu biliyoruz. Biz net kütleyi bulmak için brüt kütleden darayı eksiltmemiz lazım. Ama burada kilogram var. Sonuç olarak da gram istiyor. O zaman biz dört kilogramı grama çeviririz. bir kilogram bin gram olduğu için dört kilogram da dört bin gramdır. yüz yetmiş beş gramı bundan eksilttiğimizde nasıl eksiltelim? Sıfırdan beş çıkmaz. Komşulara da baktık sıfır. Onun için çıkarma işlemimizdeki kuralı işletiriz. dört binlikten bir binlik aldık. Burada üç binlik kaldı. bir binliği yüzdeye çevirdiğimizde on tane yüzlük eder. Ee, bu on yüzlükten bir onluk onlar basamağına alırken ondan bir onluk aldığımız için burada dokuz kaldı. Bir yüzlük on tane onluk eder. on onluktan bir onluk birler basamağına alacağımız için burada dokuz onluk kaldı. Burada da on tane birlik var. on birlikten beş birlik çıkarsa beş kalır. dokuz onluktan yedi onluk çıktı, iki kaldı. dokuz yüzlükten bir yüzlük çıktı, sekiz yüzlük. üç binlik ise yerine indi. O zaman bu kutunun içerisinde üç bin sekiz yüz yirmi beş gram bisküvi olduğunu görüyoruz. Net bisküvi üç bin sekiz yüz yirmi beş gram.
Bir yeni sorumuz. Bir kasaptaki yirmi kilo yedi yüz gram etin önce altı kilo iki yüz gramı, daha sonra da üç kilo beş yüz gramı satılmış. Ka- kasapta satılmadık kaç kilogram et kalmıştır? Şimdi e, burada kilogram ve gram var. Sonuçta kilogram istiyor. Ama biz bu işlemleri yapmak için hepsini grama çeviriyoruz. E, yirmi bin yedi yüz gram, yirmi kilo yedi yüz gram, yirmi bin yedi yüz gram eder. altı kilo iki yüz gram da altı bin iki yüz gram. yirmi bin yedi yüzden altı bin iki yüzü çıkarırız. on dört bin beş yüz gram. Birinci altı bin iki yüz gram önce satılmıştı. Daha sonra da üç bin beş yüz gram satılmış. Kalan on dört bin beş yüzden üç bin beş yüzü eksiltelim. Evet, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda dört tane binlik var. Bir binlik aldık. O binliği yüzdeye çevirdiğimizde on tane yüzlük eder. on yüzlükten beş yüzlük çıkarsa beş yüzlük kaldı. Evet, dört binlikten bir binlik aldığımız için üç binlik kalmıştı. üç binlikten üç binlik çıktı. sıfır binlik kaldı. Bir aşağı indiririz. on bin beş yüz gram. Bizden sonucu kilogram olarak istediği için biz ne yapıyoruz? bir, iki, üç basamağı sayıp nokta koyuyoruz. on bin beş yüz gram. bir kilo bin gram olduğu için on bin beş yüzü bine bölersek on kilo net on kilo beş yüz gram et kaldığını görürüz. Bir aşçı yemek yapmak için aldığı beş kilo patatesin beş yüz gramını fireye ayırmış. bir buçuk kilogramını da yemek için kullandığına göre geriye kaç gram patates kalmıştır? Ee, sonuç nedir? Gram. O zaman biz ne yaparız? beş kilogramı grama çeviririz. beş kilogram beş bin gram. Önce beş yüz gramını fireye ayırmıştı. Onu eksiltelim. beş binden beş yüzü eksiltirsek dört bin beş yüz gram. dört bin beş yüz gramdan da yemek yapmak için bir kilo beş yüz gramını harcamıştı. Onu eksiltiriz. Eksiltelim. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır. beşten beş çıktı, sıfır. dörtten bir çıktı, üç. üç bin gram. Ne kadar e, patatesi kalmış geriye? üç bin gram patates kalmıştır. Evet. Beğendiyseniz beğeni ikonuna basmayı, abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.